Düğün müğün yok. Sade bir nikah.
Sade nikah mı? Abi sade gazoz, sade dondurma bilirim. Sade nikah nasıl oluyor? Abi be. Bir saniye şöyle. Başını şöyle, biraz şöyle abi. Tamam abi şöyle. Başını dik tut abi. Başını dik tut tamam. İnsan hayatta kaç kere evlenir? Ben mesela çok erken evlendim. Sırf düğün yapabilmek için vallahi. Abi çok fazla oldu. Biraz daha sert.
Ha oğlum.
Abi şöyle. Heh, tamam çok güzel. Peki evliliğin nesi güzel dersen, evliliğin en güzel şeyi düğün yapması abi. Yani düğün yapmayacaksan niye evleniyorsun ki? Abi be biraz gülümsesene. Gülümse abi. Çok güzel biraz daha. Abi çok fazla oldu. Biraz şöyle kız. Biraz. Evet çok güzel abi. Şöyle. Şöyle yüzünü. Abi şöyle.
Sen.
Kafanı dik tut abi. Aynen şöyle.
Oğlum.
Abi senin surat da çok geniş ya. Yani ne yapsak ya abi şöyle. Heh.
Çek lan elini ayağını. Adamın asabını bozma. Çekiyorsan şu fotoğrafı çek, çekmiyorsan vallahi kötü olacak ha. Çek.
Tamam abi. Huy mu vardı pardon abi.
Huy var. Huy var. Bende huy var. Geç şuraya şu fotoğrafı çekiyorsan çek bitsin bir an önce şu benim asabımı bozma ha.
Tamam abi çekeyim. O zaman şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Abi şunu alıyorsun şöyle. Tut abi. Çok güzel.
Ne yapacağım ben bu?
Çarp abi.
Kime çarpayım?
Klaket abi.
Lan oğlum dalga mı geçiyorsun sen benimle? La bir de elime verdi kıyafeti. Çekiyorsan çek benim asabımı bozma.
Tamam abi biz de işimizi ciddiye alıyoruz ya. Şu makine var ya dijital. Öyle vizörden bakmaya, yok deklanşöre basmaya gerek yok. Sesle bile fotoğraf çekebiliyor abi. Abi kafa biraz daha aşağı alabilir misin? Biraz daha aşağı abi. Abi bir tık aşağı kafa.
Kafa aşağı. Ulan kafa aşağı, kafa aşağı. Al sana kafa aşağı.
Oldu mu şimdi? Ha? Oldu mu? Soruyorum sana. Soruyorum. Biz şurada ailecek, arkadaş karesi olaraktan yani mahallecek düz koşularla sizin düğününüze hazırlanırken sizin şu yaptığınız oldu mu? Reva mı bu ya? Biz cami olarak bir kamp bile düşündük.
Mesela.
Da biz düşünmedik Selami.
Olmadı. Olmadı, hiç yakışmadı. Muhtar, oğlum tam yeri iki laf etsene lan. Aha, şapka çıktı eyvah.
Esin. Ben bu mahallede doğdum büyüdüm. Keza sen de öyle. Büyüdün, sonra Fransa'ya gittin ve doğduğun eve geri geldin. Bak ben bilirim, bilirim, şunu bilirim Esin. En güzel aşklar bu mahallede başlar, düğünle katmerlenir ve devam eder. Aşk birbirini seven çiftler arasındadır. Ama düğün hepimizin. Ya, Esin, rica ediyorum bizi bundan mahrum etme. Hadi.
Helal lan Niko. Yemin ediyorum var ya bak dünyada ilk kez. Yani ilk kez bu sayılıdır adam gibi cümleler kurdun kardeşim. Aha tüylerim tiken tiken oldu.
Beyler haklı. Ya bu kadar zorlu bir aşk hikayesinden sonra çok güzel bir düğün yakışır. Siz aşkınızı yaşayın, düğünü biz hallederiz.
Yani.
Yani işte bilemiyorum. Bir Şevkat'le konuşmam lazım.
Biz şey yapalım istiyorsan.
Yok ben şey yaparım.
Ben seni etkilemeyeyim. Sen beğendiğini seç abi.
Bu iyi, bu iyi. Bu olsun.
Tamam abi sen bilirsin. Zaten ben de onu seç diyecektim. <laughs> Tam düğünlük fotoğraf. Mutlusun abi baksana.
Kafayı boşaltınca öyle oluyor. Yani maksat düğün değil mutlu olmaksa kafa boş olacak. Değil mi? Çünkü düğün baş ağrıtır. Yani ondan sonra da kavga çıkar. Yanlış mıyım?
Yok abi sen de yanlış olmaz estağfurullah.
Evet.
<laughs> Buyur.
Kaç para?
20 lira.
Al şu da bunlar için. Çöpe atarsın. Hadi kolay gelsin.
Beyler bakın. Eğer Şevkat bu düğün olayından yan çizer de sade bir nikah töreniyle geçiştirmeye çalışırsa yemin ediyorum çok fena olay çıkar ha. Değil mi lan Üzeyir?
Hı hı.
Sapık mısınız lan? Bu düğün yapılacak beyler. Bu düğün yapılacak, o kadar söylüyorum. Düğün dediğin şeyin bizim kültürümüzdeki yeri çok başkadır. Anlatabiliyor muyum? Yani fevkaladenin fevkinde mühim olan bir şey. Düğün dediğin organizasyonda bir sonraki düğünün temeli atılıyor. Benim bu güzel yurdumun, güzel memleketimin zürriyetinin tohumları bu düğüne bağlı. Yani bir nevi sosyal sorumluluk projesi değil.
Yani.
Bak tamam, kültürel açıdan söylediğin şeylerde haklısın. Ama düğün, evlilik dediğin şey iki kişi arasındadır ve ortak karar verirler.
Ya özgür irade diye bir şey var sonuçta yani.
Şimdi muhtarcığım, hayatım.
Hı.
Burada anlayamadığın ince bir detay var filozof. Babacığım düğün dediğin şey bir kısmet serüveni değil midir?
Evet.
Halka gibi düşünelim bunu.
Hı.
Muradına ermiş olanlar, kısmetini bulup muradına ermiş olanlar bunu devir teslim şeklinde bir sonraki bekar arkadaşına devretmesi gerekmiyor mu?
Hı.
Gerekiyor. Ama Şevkat'le Nesim bunu yapmıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Şimdi uyandım mevzuya.
Uyanacağım. Bir ipucu ver.
Diyorum ki kanki, hani biz de mevzuyu diyorum düğünde kızlarla çözer miyiz diyorum acaba?
Hı.
Aa! Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun oğlum? Bir saattir burada aralara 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 laf sokuyorsun. Ağzını burnunu kırarım senin bak. Kolum kırık benim burada.
Benimki de sakat. Ben düşmedim mi?
Ne diyorsun Niko?
Ben hiç böyle düşünmemiştim. Yani tabii karı kız meselesini fazla anlamıyorum. Yani olur mu dersin ha? Düğünde olur mu?
Aa, merhaba. Düğün mü var? Ne düğünü?
Ey Gülperi Hanım, Esin ve Şevkat evleniyor. Ancak resmi bir açıklama olmadığı için şu an konu yani aramızda böyle.
Tamam tamam, ben kimseye söylemem. Üzeyir oğlum bana 2 kilo patates ver hadi.
Hemen abla, hemen.
Şurada oturuyorum. Geldi. Fıs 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 fiskos yapıyor ya. Mahalle ya.
Bana onu hiç anlatma.
Oh be. Günü de aldık en sonunda vallahi artık kimse bizi tutamaz ha.
Şevkat, ben diyorum ki acaba sade bir nikah yerine sade bir düğün mü yapsak?
Aman, aman Esin gözünü seveyim. Bak yola çıktıktan sonra hiç rota değiştirmeyek. Biz daha sonra küçük bir kutlama yaparız. Tamam.
Tamam.
Hadi Cevdet Beyciğim ne oluyor bu Bahar'a anlayabilmiş değilim.
Endişe etme Marikacığım. Gelsin kız konuşuruz.
Orada öyle oturuyor.
Üzme kendini öyle sen de.
Ay hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Hoş geldiniz, hayırdır?
Aa, ay evleniyormuş sizinkiler ayol. Hoş biz daha davetiye falan görmedik ama neyse.
Aa, bizimkiler evleniyormuş. Bizim niye haberimiz yok?
Aa, ay gerçekten evleniyorlar mıymış?
Hayır yani niye saklıyorsunuz? Öğrendim ben sonuçta yani. Hayır yani düğüne geliriz gelmeyiz ama biraz ayıp oluyor yani.
İnanın benim bile haberim yok.
Ay aşk olsun Gülperi Hanım, inan olsun sizden duyduk. Şu an duyduk.
Ay ay ay. Neyse neyse olsun. En son kim duyar? Ebeveynler. <laughs> Hadi iyi günler.
Bay bay.
Güle
Güle güle. Aa.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.